Teşkilat dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Korkut ve Altay birlikte operasyona çıksın diyenler, beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Teşkilat dizisi son bölümde yine ters köşe sahneler izledik. Gizli görev yüzünden Altay'ın Hilal'i terk etmesi, dizimize adeta damga vurdu. Fakat Altay bu durumu Hilal'e kanıtlayacak ve onu inandıracak. Bahar ve Korkut arasında ise, sürpriz gelişmeler yaşanacak. Operasyon sahnelerinde ise, vurulan sürpriz bir isim olacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Yeni bölüm muhtemelen daha da yoğun bir tempoyla bizi karşılayacak. Son haftalardaki tuzaklar, kaçışlar, karakterler arası gerilimler zirveye ulaştı. Özellikle Altay'ın Hilal'e karşı yaşadığı ikilem, Korkut'un gizli manevraları ve Bahar'ın duygusal derinliği, hikayenin ana damarlarını oluşturuyor. Bu analizde, yüz elli dördüncü bölümde neler olabileceğini, son gelişmelerin mantıksal uzantılarını ve karakter dinamiklerini inceleyerek tahminlerde bulunacağım. Önceki bölüm, acımak yok, merhamet yok, sloganıyla yayınlanan fragmanının vaadini fazlasıyla yerine getirdi. Rutkay'ın şüpheleri Hilal ve Altay'ı bir tuzağın ortasına sürükledi. Altay, Hilal'i kurtarmak için kendini tehlikeye attı. Operasyonun kaosunda ekip dağılmış halde kaldı. Korkut hala deşifre olmamış bir ajan olarak düşman planlarını karargaha sızdırırken, Bahar'ın duygusal çöküşü arka planda sessiz bir fırtına gibi büyüyor. Bölüm, Altay'ın Hilal'e karşı hissettiği karmaşık duygularla sona erdi. Bir yanda vatan görevi, diğer yanda kişisel bağlar arasında sıkışmış bir kahraman portresi çizildi. Bu bölüm, dizinin klasik unsurlarını, çatışmalar, ihanet şüpheleri ve son anda kurtarışları, zirveye taşıdı. Altay'ın Hilal'i terk etme kararı görev mi, yoksa kalp mi? İşte sorunun en duygusal ve merak uyandıran kısmı burası. Altay Hilal'i neden terk etti? Son bölümlerde Altay ve Hilal ilişkisi bir sınavdan diğerine savruldu. Hatırlayalım. yüz elli ikinci bölümde Rutkay'ın tuzağı doğrudan Hilal'i hedef almıştı. Hilal, Rutkay'ın sağ kolu olarak görünürken aslında kendi vicdan savaşını veriyordu. Altay onu kurtarmak için her şeyi riske attı. Hatta ekibin güvenliğini bile. Ancak yüz elli üçüncü bölümün finalinde Altay'ın Hilal'e, bu yolun sonu yok, seninle olamam, mealinde bir veda sahnesi vardı. Bu terk ediş yüzeyde romantik bir kopuş gibi görünse de, derininde teşkilatın temel felsefesi yatıyor. Bireysel mutluluk, vatan görevinin gölgesinde erir. Analizime göre Altay'ın bu kararı üç katmandan oluşuyor. Birincisi operasyonel zorunluluk. Hilal'in Rutkay'a yakınlığı, Altay için bir güvenlik açığı yaratıyor. Rutkay'ın şüpheleri artarken Altay, Hilal'i yanından uzaklaştırarak onu ve ekibi korumayı seçiyor.
Bu, dizideki klasik gizli aşk durumunu andırıyor. İkincisi duygusal travma. Altay geçmişte yaşadığı kayıplar nedeniyle bağlanmaktan korkuyor. Hilal'le ilişkisi ona hem güç, hem de zayıflık veriyor. Terk etmek, kendini yeniden ölü hissetmek anlamına geliyor. Üçüncüsü ise stratejik bir hamle. Altay, Hilal'i terk ederek onu Rutkay'ın radarından uzaklaştırmak istiyor olabilir. Belki de Hilal'i gizli bir göreve yönlendirip içeriden bilgi toplamasını sağlamak istiyor. Yeni bölümde bu terk edişin yankıları büyük olacak. Tahminimce bölümün açılış sahneleri Hilal'in yalnızlığına odaklanacak. Belki bir flashback'le Altay'ın veda anı tekrarlanacak. Hilal'in gözyaşları arasında Rutkay'a daha da yaklaştığı gösterilecek. Bu sahneler izleyiciyi, Hilal dönüyor mu diye düşündürecek. Altay ise karargahta bu kararın ağırlığıyla boğuşurken Korkut'la bir yüzleşme yaşayabilir. Eğer senaristler duygusal derinliği korursa, Hilal'in terk edilme sonrası intikam ateşiyle yanması onu beklenmedik bir müttefik haline getirebilir. Kısaca bu terk ediş, romantizmden öte, dizinin aksiyon sahnelerini besleyen bir katalizör. yüz elli dördüncü bölümde Hilal'in terk edilmiş kimliği yeni bir çatışmanın fitilini ateşleyecek. Peki Korkut ve Altay birlikte operasyona çıkacak mı? Bu sorunun cevabı bölümün aksiyon çekirdeğini belirleyecek. Korkut dizinin en gizemli figürlerinden biri. yüz elli üçüncü bölümde düşman planını karargaha sızdırması onun değerini bir kez daha kanıtladı. Altay ise ekibin lideri, her zaman ön saflarda. İkisinin dinamikleri mentor-öğrenci ilişkisinden ziyade, iki kurt arasındaki rekabete benziyor. Korkut'un deneyimi, Altay'ın genç öfkesiyle çarpışıyor. Son bölümlerde Rutkay'ın tuzağı sonrası ekip dağılmış halde. Düşmanın bombayı kaçırması acil bir operasyon gerektiriyor. Korkut'un deşifre olmamış konumu onu düşmanın iç halkasına sokarken, Altay'ın saha becerisi vazgeçilmez hale geliyor. yüz elli üçüncü fragmanındaki, kılıç kınından çıktı artık, repliği, büyük bir baskının habercisi. Bu bağlamda Korkut ve Altay'ın birlikte çıkma olasılığı yüzde seksenin üzerinde. Neden mi? Dizinin senaryo kalıbı böyle ikili operasyonları seviyor. Hatırlayın, geçmişte benzer sahnelerde Altay ve Korkut uyumu en zorlu tuzakları bozmuştu. Korkut bilgi sağlayacak. Altay sahada eyleme geçecek. Ama bir risk var. Düşman Korkut'tan şüphelenirse, operasyon ters tepebilir. Tahminimce yüz elli dördüncü bölümün orta kısmında karargahta bir briefing sahnesi olacak.
Başkan, bu sefer ikiniz gireceksiniz, diyecek. Ve Korkut ile Altay ikilisi hedefin üstüne sızacak. Operasyon gece baskını şeklinde olacak. Korkut içeriden sabotaj yaparken, Altay dışarıdan destek verecek. Bu sırada Rutkay'ın müdahalesi gerilimi artıracak. Belki Hilal bu operasyonda istemeden rol alacak. Eğer başarılı olurlarsa, ekip uranyum bombasını ele geçirecek. Başarısız olurlarsa, Altay yaralanabilir ve terk ediş teması daha da derinleşir. Bu operasyon dizinin temposunu zirveye çıkaracak. Ve izleyiciyi, Korkut deşifre mi olacak sorusuyla baş başa bırakacak. Kısacası evet, birlikte çıkacaklar. Ve bu sezonun en ikonik sahnelerinden biri olabilir. Korkut ve Bahar sahnelerinde artış olacak mı? Bu sahneler dizinin duygusal dengesini belirleyecek. Bahar teşkilatın kalbi gibi, saha ajanı değil ama ekibin moral kaynağı. Korkut ise soğuk, hesapçı. İkisinin etkileşimi nadir ama etkileyici. Korkut'un gizli hayatı Bahar'ı hem çekiyor, hem korkutuyor. yüz elli üçüncü bölümde Hilal'in çöküşü sonrası Korkut'la kısa bir konuşması olmuştu. Korkut, zayıflık lüks değil, demişti. Bu söz aralarındaki gerilimi artırdı. Son aylarda dizide yan karakterlere daha fazla alan veriliyor. Bahar artık sadece destekleyici değil, kendi travmalarıyla yüzleşiyor. Korkut'un Bahar'a karşı yumuşayan tavrı onun insan yanını gösteriyor. Belki geçmiş bir bağ var, belki de Bahar, Korkut'un zayıf noktası. Sahnelerin artması, senaristlerin duygusal katman ekleme stratejisiyle uyumlu. yüz elli üçüncü bölümdeki kısa etkileşim bir tohumdu. Şimdi o tohum filizlenecek. Evet, sahneler artacak ama yavaş yavaş. yüz elli dördüncü bölümde operasyon öncesi Bahar, Korkut'u köşeye sıkıştıracak. Korkut nadir bir açıklıkla cevap verecek. Belki bir flashback'te geçmişini paylaşacak. Bu sahneler aksiyonun boşluklarını dolduracak. Yaklaşık beş ila yedi dakika sürecek. Artış romantik bir yöne evrilmeyebilir ama Korkut'un vicdan muhasebesiyle derinleşecek. Eğer operasyon ters giderse, Bahar, Korkut'u kurtarmak için sahaya inecek. Bu da sahneleri patlatacak. İzleyici için bu, dizinin nefes aldığı an olacak. Korkut'un sert kabuğunun çatlaması, onu daha insani kılacak. Bu artış, Bahar'ı pasif bir figür olmaktan çıkarıp hikayenin merkezine yaklaştıracak. Bahar ve Korkut sahneleri ekibin birliğini pekiştirecek. Belki, Buğra ve Eylül gibi yan karakterler de operasyon desteği verecek.
Fragman ipuçlarına göre, merhamet yok, teması hakim olacak. Bol çatışma, az diyalog. Rating açısından bu bölüm zirve yapacak. İzleyici yorumları zaten, Hilal ne yapacak diye kaynıyor. Hilal'in terk edilişi sonrası intihar girişimi gibi bir şey olmayacak. Ama Altay'ın pişmanlığı bir yüzleşmeye yol açacak. Korkut ve Bahar gizli bir ittifak kurabilir. Altay'ın terk edişi kalpleri sızlatırken, Korkut ve Altay operasyonu adrenalin patlaması yaşatacak. Bahar ve Korkut sahneleri ise derinlik katacak. Dizinin gücü, bu karakterlerin çatışmalarında. Vatan için vazgeçişler, izleyiciyi düşündürmeye devam edecek. Teşkilat analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yeni bölümü ilk siz izlemek ister misiniz? O halde hemen Dizi Derinliği kanalına abone olun. Böylece yeni bölüm geldiğinde ilk siz izleyin. Teşekkür ederim.